Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hani bir gün ben bugün video çekmiştim ya. Sabah kaçtaydı o? Onu oynuyoruz. Oyunun adını arkadaşlar buradan böyle şunu şöyle alıp kaydedebilirsiniz. Neyse girelim artık. Şarjım bitmiş. Altı şarjım var. Altı mıymış lan? Yok oğlum daha varmış lan. Şarjım bittiğini bilmiyorum bu arada. Şarjıma hiç bakmadım çünkü. Bir dakika. Arkadaşlar dünkü gibi böyle espriler yapmaya çalışacağım. Alice. Oğlum burada uzaylı şimdi biri var lan. Andy bana bir tane mısır verir misin? Bu sefer sana sakin davranacağım. Andy ile göz kırpmama yarışması yapıyorum şu an. Kaybettim. <laughs> Şurayı biz almıştık. Sesi kısalım. T D. Hatırlıyorsanız dün bunları kullanmıştık. Bugün böyle şey yapacağım. Abi oyun yüklenmemiş ya. Evet elma. Burada bir elma. Karpuza elma demem. Peki. Bu çocuk buraya böyle otursun. Otur. Çocuk böyle yapalım. Bu oturdu mu acaba? Tam bu oturmuştur. Yüklenmediği için gözükmüyordur. Burada bir tane onun arkadaşı gibi bir şeysini koyalım. Rastgele birisini koydum valla. Tamam. Şimdi şu adamın elinde şöyle bir tane bıçak olsun. Bıçakla onu kesecek sonuçta, değil mi arkadaşlar? Yani? Sonuçta bıçakla onu kesecek. Karpuz yiyecek yani sonuçta. Slide'ı kopyala diyoruz. Bunu böyle siliyorum. Silsene oğlum. Oğlum silinsene. İsimler. Melon. Watermelon Shark. Ben ne saçmalıyorum ya. Melon Sandbox ne alaka? Domino's Melon. Kesilmiş elma. Elma ha. Elma. Gene elma dedim ya. Ay abim geldi galiba. Bir dakika kestim. Evet. Karpuzu koydum. Karpuzu da şöyle normalde koyalım. Şu bıçağı da artık kardırma vakti.
Yeni slide diyoruz. Buraya buraya şey yazacağız. Eat yazacağız. İngilizce yazacağım. Yok. Yine yok. Yemek yazayım. Yemek yeme yazayım. Üç dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu slide'ı kopyalasam ben ne oluyor abi? Tamam. Yemek yemedi. Bunu ben bu şuraya... Aha. Bunu ben şuraya alabiliyormuşum ya. Tamam. Karpuzu şöyle kaldıralım artık. Bu karpuzu da şöyle kaldırıyoruz. Bu arada karpuz demişken abim de karpuz getirmiş. Ben onun abimi çok seviyorum ya. Ayakta. Bunu da ayakta yapalım. Hatta bunu şöyle koş, bir şey yapsın nokta. Böyle yapıyor. Korkmuş desin. Bu bunu yürüsün. Yürümek, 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 yürümek. Bu arada beş tane, neredeyse beş tane dişim çıkıyor. Bunu böyle yürüsün. Stop animasyon. Canlandır. Sonra bunu böyle yürü. Okey. Şunu, şunu bir izleyelim. Karpuz kesiyorlar. Yiyor, yiyorlar. Oğlum ne yapıyorsunuz? Öpüşüyorsunuz mu? Evet. Bu da son olsun. Yayınla. Evet. Ses açalım ya. Burada kuşlar, kuş sesleri geliyor olabilir. Çünkü bizim kuşumuz ki. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Bir game over ne alaka? Bir şey mi yaptık? Bununki çıktı. Watermelon. Peki bu yemek yeme e, şeyini anlamıyorlardır. Çünkü o chat'e bakarsanız chatte bir sürü Rus adamlar var. Mesela bir Türk varsa o beğenmiştir. Türk. Türk var mı abi? Aa, Mira. Mira Türk değil ama. Abi bir Türk de mi olmaz ya? Timur. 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 Arkadaşlar bir tane birkaç tane videomu size göstermek istiyorum.
Ben bu oyuna eskiden girdiğimde şöyle şeyler yapmıştım. İlk filmim benim buydu. Böyle değil ama arkadaşlar. Beyaz sahneli değil. Beyaz sahneli değil. Bu ne abi? Sil. Boş videoymuş. Arkadaşlar da hiçbir yere almamışım. Araba yanıyor. Ferrari yanıyor. İtfaiye geliyor ve onu söndürüyor. Abi bu ne? Fe- sadece Ferrari yanıyor bunda. Sadece Ferrari niye yanıyor bunda? O video neden sadece Ferrari yanıyor? Bazı videolarımda şeyler kalkmış abi. Hı. Eski karakterimin arkadaşlar. Girdik McDonald's'a. Grimace Shake alsaydı keşke. Hamburger alıyoruz ama. Gidiyoruz. Nam nam nam. Evet, bir tane daha uçak videosu. Uçak düşüyor abi. Uçak şey. Part üç. Part iki idi arkadaşlar. Burada bir tane backroom videosu var. Backroom. Bir dakika arkadaşlar, bakın şu videoyu izlemeniz lazım. Şu video çok güzel abi. Nerede o? Şurada bir yerde video var. Şu olabilir. Bakalım. Yok, şu, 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 şu. Bakın. Hop. U V. Error. Among Us geliyor. Evet, yeterli. Abi videolar çıktı. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şaka mı, burada videolar çıkıyor. Andy, candy, şeker. Aha. Biletleri al, clean. Aa, gruba katılırsam bin tane bilet alırmışım. Tamam. O gruba katılalım arkadaşlar. Benim filmim.
O- Ne oluyor abi? God app. Topluluğa katıl. Za. Bananas. Güvenlik. He, bot olmadığını şey yapacak. Topluluğa katıldık. Büyük ihtimal. Büyük ihtimalle katıldık. İnşallah bin biletimi verirsin de. Ay ben bin biletimi, bin biletimi Abi. Şaka gibi arkadaşlar. Kesinlikle bu oyunun grubuna katılın. Gerçekten veriyor. Abi biletime bakın. Abi ben bir tane şey alayım. Ha, şöyle. El, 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 el. Arkadaşlar benim istediğim tane şey var. Bir dakika. Animasyonlardan Avatarlar çıkarttım bir tane. Bir tane çıkarttım. Giriş. Aha, bakın genel. Genel olanlar abi. Abi. Bu neymiş mesela? Arkadaşlar uzun yapmaya çalışacağım ama başka oyun oynayacağız şimdi. Arkadaşlar e, bir tane oyun var. Şu şuna girin arkadaşlar. Orada bir tane iki nokta sıfır adlı bir tane araba var sarı. Ona alın, drag modelini alırsanız ve Free Roam haritasına girin. Orada bir tane köprü var. Köprüye uçar hızlı giderek oradan giderseniz uçuyor. Gerçek, yalan söylemiyorum bu arada. Bulabilirsem oyunu. Şurada bir yerdeydi o. Aha. Bu oyunu oynayın arkadaşlar. Bu oyunda bütün arabalar var. Ses çünkü çok ses çıkabilir. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu oyunda arabaların markalarını tanıyan tanıyabilemezsiniz. Ben bile zor tanıdım yani.
Bakın e, bilgisayar odanız varsa bilgisayar odanızdan oynayın bu oyunu. Bakın mesela şurada bak Vosvos diyor. Vosvos'tan hiçbir şey anlamadım ben orada. Mesela burada Peugeot, Peugeot, Peugeot diyor, minibüs diyor. Peugeot anlamadım ne? Bak bunları anladım. Mesela şu şeyi anlamadım bakın. Doblo, dob, dobol ne ya? Dobol ne? Dobol. Dobol ne? Bak fi, fight diyor bak. He galiba telif telif hakkından dolayı. Tamam anladım. Nasıl anladım abi. Aa motor var lan. Bakalım. Gerçekten motor muymuş? Sürülüyor mu gerçekten bakalım. He motor bilgisayardan sürülüyor. Tamam. Arabalar sürülüyor galiba ya. Bak. Ya Robux'u olanlar şu Hyundai iki bini alın arkadaşlar. O bildiğiniz Honda. Honda S iki bin. Bakın burada garip garip arabalar var. Bakın eski olan bizim en ilk arabamız hangisi biliyor musunuz? Göreceksiniz. Tabii ki yüklenirse. Arkadaşlar araba yüklenmeyecek gibi markasını ben size söyleyeyim. Tofaş Selex. Doğan mıydı Selex miydi ya hatırlamıyorum markasını. Markası Tofaş ama hangi model olduğunu bilmiyorum. Sahi mi Tofaş mı Selex mi? Bu oyunda her araba var. Ama istediğiniz arabalar yok maalesef. Yani ma Peugeot iki yüz yedi yok mesela. Bizim bir tane arkadaşlar Mercedes almıştık. Mercedes'ten önce Honda almıştık. Honda'dan önce de Peugeot vardı. Peugeot iki yüz altı ile plakasını size söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü araba, araba bizde yok artık. Honda'nın plakasını da söylemeyeceğim arkadaşlar. Yok. Mercedes'in çok soru cevap söylerim ya. Soru cevap yapacağım arkadaşlar ben yakında video çekerek. Soru cevap ikinin gelmesini istiyorsanız, yani soru cevaptan sonra soru cevabın ikinci bölümünü çekmemi istiyorsanız soru cevap bire yorumlarınızı, yani yorumlarınızı diyorum, sorularınızı yazın. Arabanın plakasını sorabilirsiniz ama ama plakayı soramam, veremem. Tanırsanız arkadaşlar. Niye kırmızı ışık yanıyor orada? Tanırsanız arkadaşlar, çünkü abi seni gördüm yazarsınız sürekli yorumlara.
Abi araba niye yüklenmiyor bu ya? Güzel bir araba yok mu ya bu oyunda? Diyeceğim ben orada ne gördüm ne gördüm? Ben burada ne görüyorum? Bu arabanın markasını arkadaşlar yorumlara yazın. Bu arabanın markasını ben bu arabanın markasını bilmiyorum arkadaşlar. Bu arabanın galerinde fotoğrafım var arkadaşlar. Bakın. Arabalar yerine şöyle girelim. Şurada bir yerde. Şurada bir yerdeydi. Hı. Şu arabanın markasını Allah. Şu arabanın markasını bilen varsa bir dakika. Böyle birazcık aşağı, birazcık daha aşağı indireyim şöyle. Şu arabanın markasını bilen varsa bana söylesin. Bu arabanın markası ne? Aa, üstüne yazıyormuş. B M W E altmış. <gasps> E altmış mı? Aa, benim galerimde E altmış diye bir tane araba var. O acaba? O mu acaba? Böyle binelim mesela. Nasıl süreceğiz? Şuraya mı bineceğiz? Ha, buraya bineceğiz. Araba, ben niye havada oturuyorum yalnız? Bu arada esprili video çekmek istiyorum ama. Esprili videolar gelsin mi arkadaşlar? Esprili videolar. Bu arada bakın. Ben yakında yayın yapacağım. Yani canlı yayın değil. Hani şu gönderiler var ya, gönderilerden canlı yayın gelsin mi diye yapacağım. Ama kanalıma canlı yayın, canlı yayın şeyine bakarsanız orada zaten yazıyor da on yedi, yedi Haziran diyor arkadaşlar. beş Haziran falan diyor. iki bin Haziran'da falan diyor. Haziran geçtik biz değil mi? Temmuz'a girdik. Haziran, Temmuz, Ağustos falan. Öyle gidiyor. Bir şey diyeyim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bu desteğiniz için. yüz aboneye ulaştık. Tebrikler. üç tane birlikte oyun oynayacağım onun sayesinde. Sizin sayenizde üç tane oyun oynuyorum. Ekstra. Ekstra oyun ekledim. Bu son oyunumuzda ama ekstra oyun ekledim. Çünkü yüz aboneyim. yüz aboneden dolayı yüz abone bize çok destek yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Bu oyunu görünce arkadaşlar gerçeği sandım. Ama değil.
Mesela bak bu oyuna giriyorum arkadaşlar ama hiçbir şey yok. Bu arada bu oyuna sadece sizi göstermek için giriyorum. Gerçeği olmadığı için gösteriyorum. Aa, gerçekmiş tam bu aslında. Şey koyuyormuş. Merhaba. Öldüm. Ben neden öldüm mesela? Dükkan Bey. Sen adama niye deyince neden öldüm? Canavar mı ki? Gerçek değil arkadaşlar bu arada. Bu adam neden beni öldürdü? Köpek. Neden öldüm? Niye böyle oluyor ya? Bu ne abi? Bu oyunun gerçeğini ben aslında çok seviyorum arkadaşlar. Oyuncuları yediğinizde böyle aksesuarlarını böyle yere atıyorsunuz ağzınızda. Ama asıl sorun şu. Bu adam neden beni şey yapabiliyor? Neden ölüyorum? Neyse. Bu adam çok şey arkadaşlar. Adama bulaşmayın. Adama bulaşmayın. Düşünsenize şu an hesabım şey olmuş. O adam olmuş. Ne yaparsınız arkadaşlar? Altınıza edersiniz değil mi? Ekstra oyunumuz ise ekstra oyunumuz ise sizin bildiğiniz bir oyun arkadaşlar. Dun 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 dun. Allah dur. Nerede lan o? Şurada o. Bu yerde ya. Bakın. Dun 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 dun. Kasırga diyor. Başında neden öyle yazıyor? Ekstra oyunumuz ise bu. Ekstra oyun bu arkadaşlar. yüz abone olduğum için ekstra sürpriz oyun. Loading. Loading. Bize loading loading açlamaz lan. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu parama bakmanızı için öneriyorum. Parama bakmanızı öneriyorum.
Para, para, para. Allah'ını seven paraya bak. Para coştu para. Para uçuyor. Bu arada oyun yüklenmedi. Ben oyun parça oldu arkadaşlar. Sürekli üst katta uğraşıyor. Neyse. Ben böyle arabalara denk geldim arkadaşlar. yüz milyonun falan var benim. Siz de oynayarak bayağı para biriktirebilirsiniz. Ben sabah akşam oynadım. Derbiye girdim. Oyunda araba çaldım. Her şey yaptım arkadaşlar. Kredime bakmayın siz. Kredime ve şeylere bakmayın. Bir başlayacağım. Mal. Mal nereye götürüyorsun onu? Benim ya o.
Hı hı.
<laughs> Şurada. <laughs> Mal karıştırdı. Şimdi seyircilerime abime, abim bana karpuz getirmiş dedi. Ama zaten o son bir şey diyeceğim. Ben yarın soru cevap yapmayı planlıyorum.
Niye? Kim soru soracak ha?
Bir de yarından sonra ikincisi gelecek soru cevabın.
Ha, kim soru sordu?
Soracaklar işte.
Kim soracak?
Yorum yazacaklar. Soru cevap ikide şey yapacağım. O cevaplara şey yazacağım. Evet arkadaşlar, abim bana karpuz getirmiş. Kırmızıya gelirseniz bu karpuzdan almayı unutmayın. Süper. Şöyle bir tane daha saralım. Hop. Hop. Size işimi göstereceğim. Nasıl açacağım ben kamerayı. Bir dakika. Ne yaptım? Ben kamerayı nasıl açacağım bu arada? Neyse ben de size şöyle göstereyim. Şuradan şöyle kamera. Bakın.
Süper. Neyse, videomuzu bitirelim. Biz de oyun oynayamadık ama neyse. Yapacak bir şey yok. Oyunluk bu kadar. Çok seviyorum hepinizi. Hepinizi çok seviyorum. Kırmızı kalp yapıyorum ondan dolayı. Bay bay. Hadi oğlum kapat.